Araba modifiye konusunda dillerden düşmeyen AKOK, Akdeniz Sanayi Sitesi 5024. Sokak No 13 Antalya adresinde hizmet vermekte. Firmanın kurucularından biri olan Kıvanç Kaya, sektörüyle ilgili bilgiler verdi.
Çocukluktan beri var olan bir klasik otomobil sevgimiz var. Bu sevgi bizi bayağı şu anda Türkiye'de yüksek çıtalara taşıdı. Kendimiz birkaç araç aldık ve bu birkaç aracı yaptırabilecek ustalar bulamadığımız için kendi ekibimizi kuralım, kendi arabalarımızı kendimiz yapalım diye düşündük. Ve bu firmayı oluşturduk. Bu firmada klasik otomobil restorasyonun yanı sıra sıfırdan otomobil üretimi de yapıyoruz. Daha doğrusu dünyada mevcut olan ama şu anda piyasa değerleri çok yüksek olan bulunmayan klasik otomobiller var. Bu otomobillerin sıfırdan yeniden üretimini de yapıyoruz. Türkiye'de bir ilk olduğumuzu düşünüyoruz. RETRO WORKS firması 3 yıl önce resmi olarak kuruldu. Ama profesyonel olarak, ticari olarak bu işi yapmaya bir senedir başladı. Bir senede toplamda 7 farklı otomobil şekli ürettik. Bunların bir tanesini de RETRO WORKS olarak şu anda seri üretime geçirdik ve seri olarak üretimimiz devam ediyor. Türkiye'de biz bu işi şu anda para kazanmaktan ziyade bu ülkede artık bu tarz işler yapılsın diye girdik. Çünkü hep kendi gördüğümüz eksikleri, piyasada kendi gördüğümüz, ustalarda gördüğümüz eksikliklerin olmaması adına Türkiye'de gerçekten bu işler yapılsın istediğimiz için böyle bir sektöre başvurduk. Ve ülkemizdeki işçilik Avrupa işçiliklerine göre çok daha kaliteli. Ama yapabilecek usta kendi mantığını ve teknolojiyi kullanmadığı için yapma konusunda biraz zayıf. Biz de bunu işte aşması için insanlar elimizden geleni yapıyoruz. Aynı zamanda hem restorasyon hem de replika otomobil üretimi için ücretsiz danışmanlık yapıyoruz. Biz şu anda RETRO WORKS olarak 1956 model Porsche 356'nın Wide Body Speedster modelini seri olarak üretiyoruz. Bu üretimden ortalama 40'a ulaşmaya çalışıyoruz. Senelik kapasitemiz şu anda 30 araç. Toplamda 40 araç tamamladıktan sonra model değiştirerek AC Cobra, Caterham ve 33 Hot Rod gibi, Ford GT40 gibi otomobilleri üretmeyi düşünüyoruz. Bizim gibi bu ülkede bu otomobillere sevdalı olan ama tanımadığımız birçok insan var. Bu insanlara ulaşmak için ya da onların bize ulaşma şansı varsa hem internet sitemizden hem de telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirler. Ücretsiz danışmanlık yapabiliriz. Çünkü bu ülkede şu anda inanıyorum ki evinin altında çok güzel otomobiller yapmış olan ama trafiğe çıkamayan birçok insan mevcut. İnşallah elimizden gelince onlara da yardımcı olmak isteriz. Ve bundan da mutluluk duyarız.